Herkese merhabalar. Bugün benim mutfağımda İtalyan mutfağına ait yeşil ve mis kokulu harika bir sos var. Bu sos dünya mutfağında çok ünlüdür. Biliyorsunuz Fransız mutfağı dünya mutfağına hakim olmadan önce İtalyan mutfağının genel geçer kavramları vardı. Çok ünlüydü. Sonradan yerini biraz biraz Fransa'ya bıraktı. Şimdi pesto sosu yapacağız. Pesto sosun olmazsa olmazı içerisinde mutlaka kuru yemiş tarzı bir şeyin olması. Dolmalık fıstık kullanıyoruz ama eğer isterseniz kaju kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz. Yöresel halinde dolmalık fıstık kullanılıyor. Malzemelerin miktarlarını verecek olursam eğer şu an benim elimde bulunan 20 gram dolmalık fıstık. Şöyle yağsız tavaya koydum. 25 gram kadar ben taze saksıdan hemen kesip fesleğen kullanacağım. Çok lezzetli. Roka da katabilirsiniz. İçerisine bebek ıspanaklardan biraz ek yapabilirsiniz. Malum her zaman fesleğen bulunmuyor ve biraz da pahalı. Gelelim en önemli malzememize. Parmesan. İyi bir parmesan. Aroma katılmamış, gerçekten demlendirilmiş ve dinlendirilmiş yağlı bir parmesan kullanmanızı öneririm. Eğer bunu elde etme şansınız, bulma şansınız yoksa iyi bir tulum, bekletilmiş, dinlendirilmiş bir tulum kullanabilirsiniz. Onun dışında tabii ki İtalya'da olmazsa olmaz zeytinyağı var. Bir çay bardağı kadar kullanacağım. Pesto sos aslında geçmiş dönemlerde İtalyan mutfağında havanda döverek yapılırdı. Tabii şu anda hem zaman alıyor. Biz artık elektrikli aletlerden yardım alıyoruz birçok konuda. Ben de bugün hemen robotta 2 dakikada hazırlayacağım. Yağsız bir şekilde kokusunun çıkması için dolmalık fıstıkları kavuruyorum. Metal kaşığı bırakıyorum. Bir tahta kaşıkla. Şimdi ocağı kapatayım ben. O kendi sıcağıyla ama sürekli karıştırın. Şu an misler gibi çam koktu burası. Çam fıstığı. Bir taraftan da hemen öğütücüyü hazırlayacağım. Parmesan alırken rendelenmiş almamanızı özellikle tavsiye ediyorum. Şimdi üzerinden keserek taze yeşillikleri kullanmak bu şekilde her zaman daha uygun. Saplarını da kullanacağım çünkü çok taze. Pesto sosu ekmeklerin üzerine, pizzanın üzerine, çorbanın üzerine, makarnaya, her şeye kullanabilirsiniz. Bu hazırladığımız miktar size çok gelirse bir kısmını minik buz kalıplarına koyup dondurabilirsiniz. Mesela düşünün ki bir ev makarnası yaptınız, İtalyan makarnası, hemen çıkarıp onu da beraber servis yapabilirsiniz. Şöyle aldım. Benim için yeterli.
Dediğim gibi parmesanı önceden rendelemiyoruz ve rendelenmiş almıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar aşağı yukarı kullanacağım. Şöyle kokluyoruz. Gerçekten çok aromatik bir peynir ve MSG açısından da çok zengin. O yüzden de zaten yüksek aroma katıyor. Doğal MSG kaynağı. Biraz koyuyorum. Bir itirafta bulunayım mı? Az kalsın geçiyordu Allah fıstıklar. Böyle lafa falan dalarsanız hemen gider. Üzerine mamma mia zeytinyağı. Ve sihirli malzeme. Şöyle yarım diş ya da hemen tüketecekseniz bir diş kadar sarımsak. Sarımsak da gerçekten çok yakışıyor. Sarımsak olduğu için içinde buzdolabında normalde raf ömrü birazcık kısa. Bir haftayı geçirmemeye çalışın. Vallahi iki bızt bızt süper bir sos haline geldi. Hemen onu servis tabağına alacağım. Evet. İtalyan restoranına gidersiniz. Bir mozzarella tabağı istersiniz. Hemen size domateslerle beraber bir mozzarella tabağı gelir. Üzerinde mutlaka harika bir pesto sos olur. Ve mis gibi harika pestomuz. Bu arada dikkatinizi çektiyse tuz kullanmadık. Çünkü kullandığımız parmesan tuzlu. Değerlendirip ona o şekilde ekleyebilirsiniz. Şöyle ya da benim gibi bir dilim focaccia alırsınız. Üzerine şöyle gezdirirsiniz. Ve afiyetle yersiniz. Bugün size İtalyan mutfağının vazgeçilmez sosu olan pestoyu hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir ve tarifimizi denersiniz. Herkese afiyet olsun.